Günümüz aydınlık olsun he kuzularım. Kuzum. Hadi.
Mama, altıma yaptım.
Aman. Gel bakayım.
Utanıyorum.
Utanma bademim. Bir yaramaz fısıldamıştır sana. Kadın yoksa erkekti.
Anlamadım.
Ha, sakallıydı.
E.
Yeşil elbiseliydi.
E.
Oo, dede yıkamış seni kızım, korkma.
Korkmadım.
Aferin benim kızıma, büyümüş, büyümüş.
Şöyle kuzum. Tut, tutun bana, tutun ha.
Ayıp ayıp. Artık büyüdün, gene altını ıslatıyorsun.
Dede yıkamış da.
Bizi niye yıkamıyor bu dede?
Sen kendini yıkanamıyorsun hala.
Mıh sıçtı. Terlik gelir ha.
Hmm.
İplikler karışmış gene.
Kalktın.
Hı. Bebek uyutmadı, tekmeledi durdu.
Hele bir doğsun oğlum, rahata erersin kızım. Oğlan çocuğu çok tekmeler. Beni de en çok rahmetli döverdi. Karnımın içinde vur Allah vur.
Bebek oğlan değil anne.
Kim bilmiş de dedi.
Doktor dedi.
Ne bilsin onlar? Ona da deli diyorlar. Nazif biliyor.
Biliyor.
Ne zamandan beri?
Üçüncü ayda doktor söyledi. Altıncı ayda da kesin kız dedi.
Oğlandır kızdır. Allah'ın işine karışılmaz.
Senin sarhoş sabah sabah gitti gene.
Mama acıktım.
Bana ne dersin, annen orada.
Sen ver.
Olur, koyayım ağzının içine yediğim. Muz vereyim ha sana, al güzelim al.
Denmez tabii.
Yine muz. Hani kahvaltı?
Mama verdi.
Ye ye. Ye de bizim gibi eşek olma.
Sen eşek misin hala?
Şşş Süha.
Yok, ben eşek değilim. Ama sen eşek oğlu eşeksin.
Ağlatmayın çocuğu.
Dede hala bana hep eşşoğlu eşek diyor.
Niye diyor?
Muz yediğim için.
Eşekler muz yer. O zaman Suham eşek değildir. Hala.
Değildir. Eşek oğlu eşektir.
Hmm.
Üzmeyin çocuğu. Sen de muz ye, maymun ol. Nazif de bir adam bulamadı.
Adam bulunca ne olacak baba? Ha? İşçi sahiplenmiyor. Kahveler de boş, iş yok.
Ben de gideceğim işe.
Nerede görülmüş kız çocuğu kahveye?
Kalabalık kızım, sigara dumanı. Kızlar kahveye gider mi hiç?
Sen götür dede.
Ya bak ya buraya. Biz hastaneye gideceğiz. Ne yapacaksın sen orada?
Hastalara bakacağım.
Aferin sana.
Doktor kesildim başımıza.
İnşallah o da olur.
Kız başımıza.
Bu işin kızı erkeği yok. Okuyunca herkes adam olur.
Maşallah. Pek de bilmişler.
Sen hazırsın değil mi Cemile? Hadi.
Dede bana şeker al.
Alırım yavrum.
Şş, gel kahvaltına.
Ben işe gitmek için erkek olayım dede.
Kız oğlan da gider.
Hep erkekler gidiyor.
Kızlar da gider.
Hep erkekler gidiyor.
Eda kızım eve dokunma.
Tamam anne.
Oho! Biz gençken
Tövbe tövbe. Sen ne zaman gideceksin?
Adil ne zaman gelirse. Ben ne zaman gitsem iyi olmadı ama.
Ağzını hayra aç. Biz gidemiyoruz. Bari bizim yerimize toprağı öp.
Herkes kendi toprağını kendi öpsün.
Tövbe tövbe. Hadi.
Her gün bugün son, bugün son.
Mama bugün son dediyse bugün sondur.
De sus, mıh sıçtı.
Gene kim sıçtı hala?
Kim olacak?
Ben sıçmadım, kendisi sıçtı, bana sıçratıyor.
Defol sokağa.
Bana ne?
Atarım bak.
Hala ya.
Hadi kızım.
Hmm.
Bana bak.
Gitmişin kalmışı.
Hala.
Ne var? Her gün hastane hastane. Bir iyileşemedi gitti.
Doktor bugün son gün dedi hala.
Ruhun doktoru neymiş? Bir de koskoca karının kadın hastalığı var diye yalan söyletiyorsunuz adama. Sanki kimse bilmiyor.
Biz söylemezsek kimse bilmez.
Kandırın siz kendinizi. Sanki hastanede tanışık yok.
Hala, aslında seni götürmek lazım.
Ya sen de köpek. Ben gidiyorum zaten. Ne haliniz varsa görün. Gelmeyeceksiniz amcangile. Hazırsın. Bekletmeyelim.
Beş dakika eşya koyacağım çantaya, beklesin ne olur.
Niye bekletelim canım?
Gelmeyeyim o zaman. Ne kıymetli Adil amcam, Selime yengem.
O ne demek? Baban kıymetli değil.
Babam kıymetli, anam değil.
Açtırma şimdi cenabetin huyunu.
Aşk olsun hala.
Bir çift laf etmez çenesi. Nasılsın? Cevap yok. Ne sıkıntıdasın? Cevap yok. An dul karı gibi hep babanı üzdü bu.
Nereden biliyorsun?
Bilirim. Gençtir, yaşlı gösterir.
Belki başkadır sebep.
Nedir?
Bilmezmiş gibi konuşma.
Neyi bileceğim şimdi? Her evde dert var.
Her evde bu kadar cenaze yok ama.
Kader.
Kader. Kader. Delal dünyanın yükünü taşıyamadı gitti. Hem anlamıyorsun hem adam yerine koymuyorsun.
Taşınmayacak ne varmış? Adam olan kendini adamdan saydırır.
O da candı.
Allah'ın canıydı. Kendi canına kıydı, Allah'ı mahcup etti.
Başkaları ölürken kimse mahcup olmadı ama.
Ondan kullar mahcup olacak.
O da candı.
Elbet candı. Delal kendi canına kıydı. Allah'ın verdiği hediyeyi reddetti.
Delal kendini suçlu bildi o yüzden.
Niye suçlu bilsin? Celil'in bastığı mayını Delal mi döşedi de kendini suçlu bildi? Sarhoş koydu da başımıza gitti. Delal onun karısıydı. Vekaleten karısı oldu.
O benim kocam hala.
Kocammış. Bir de evde kalsa
Ben sevdim hala.
kimi seveceğini bilmedin. Baban da bilmedi.
Hala seninle uğraşılmaz.
Uğraşma öyleyse.
Süham, kapı mı dinliyorsun? Çok ayıp. Çık dışarı oyna.
Dede.
Ha, dede deme kız, eşek kız eşek. Al bakayım sana eşek.
Sensin eşek.
Eşek ben miyim? Gel o zaman sırtıma bakayım. Çık bak. A, I, A, I, A, I, A, I, A, I, A, I, A.
İn aşağı, yorma dedeyi.
O dede değil eşek.
İn aşağı kız, eşek kız eşek. <laughs> Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin amca.
Nasılsın?
İyi, nasılsın?
Kim var?
Hala var, babamlar çıktı.
Hayırdır erkenden?
İşte hastaneye son gün bugün.
Hadi hayırlısı inşallah.
Dede bana bir şey getirmedin.
E şeker verdim ya kızım.
E onlara da verdin.
Kimlere?
Çingenelerin, çobanların çocuklarına.
Şş, ayıp, sus artık. Hadi.
Hala deyince kızmıyorsunuz ama.
Hoca böyle derse cemaat ne etsin?
Adil dede hala imam mı?
Hasbinallahu lazim.
Tamam, şimdi hala duyacak, hepsi de kızacak bize.
Hep kızıyor zaten.
Merhaba.
Gel Adil, gel.
Nasılsın abla?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi şükür koşturuyoruz.
Selime nasıl?
İyidir. Selamları var, ellerinden öper.
Başım üstüne.
Ee, ya hazırsanız kalkalım, geçe kalmayalım ha.
Eh, Heda, eşyaları çantaya koydun.
Koydum hala.
Dönmemi hiç istemiyor bunlar Allah vekil.
Nasılsınız abla?
Çantaya bak, her eşyamı koymuşlar.
Hala sana da iyilik yaramıyor ha. Yarın öbür gün sızlanırsın Heda şunu koymamış bunu koymamış diye.
Eh, sızlanırım.
Süham hadi.
Ben de geleceğim Halep'e.
Heh, bir sen eksiktin.
Hadi abla.
Hala ne getireceğim bana Halep'ten?
Davul tozu minare gölgesi. Şşş.
Sus artık.
Selime yenge.
Hoş geldiniz hala. Özledik.
Hoş bulduk Selime, biz de özledik.
Hoş geldin.
Gidelim, geç kalmayalım.
E, içeri girseydiniz bir çay, bir lokma bir şey geciktirmezdi hala.
Çok geciktirir. Yolcu yolda gerek.
Sen ne dersen.
Allah razı olsun. Hadi Adil, yol uzun.
Hadi yolunuz açık olsun.
Hayırlı yolculuklar olsun inşallah.
İnşallah. Sıçtı bakmıyor bile.